Halsizlik, öksürük gibi belirti olan hastaların da göğüs hastalıkları hekimi
Hastalıkları alanında çalışan hekim sayısı ülkemizde de bundan daha fazla değildir. Neredeyse o hekimlerin tümü bizim derneğimize üyedir. Dernek çalışmalarımız bir okul, bir kuluçka ortamı yaratmaya da çalışıyoruz ve gençten sonra sözü e, Deniz Hoca'ya bırakmak istiyorum.
Çok iyi bir eğitim olanağı, günceli yakalama olanağı sağlıyor. Çok fazla aktivitesi var.
güncelleme, panel, yuvarlak masa şeklinde alanımızdaki tüm yenilikleri, tüm hastalık
Ve elektronik sigara bir yabancı konuşmacı tarafından da işlendi ve uluslararası çalışmalar biz de takip ediyoruz tabii ama yabancı konuşmacımız tarafından da anlatıldı. Ee, ulusal düzeyde de evet, e, Sağlık Bakanlığı düzenli olarak küresel tütün e, araştırmasını yapar. Hem gençlik hem erişkin çağda ve e, periyodik olarak da rakamları bizimle paylaşır. Maalesef on bir on üç yaşlara kadar düşmüş durumda ve bunun önleminin alınması için sadece hani e, ilgili otoriteler, hekimler, Sağlık Bakanlığı değil, bakın Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı denetleme mekanizmalarının, okulların üzerindeki etki mekanizmalarının tümünün bir geniş kurul ve çok merkezli çalışmalarla ancak önlenebileceği hep konuşuluyor.
Bizler de bütün dünya bu yönde gidiyor. Böyle bir bağışı tabii ki kabul ettik. Bu yapay zeka sistemi akciğer grafilerini, çekilen akciğer grafilerini herhangi bir nedenle hastaneye gelen bir hastaya bir şekilde akciğer grafisi istenmiş, onu değerlendiriyor ve akciğer grafisinin yanına bir rapor çıkarıyor. Ondan sonra biz de bu raporlarda eğer önemliyse amaç şu, bizim ülkemiz akciğer kanseri taraması yapmıyor. Akciğer grafileri radyologlar tarafından rutin okunmuyor. Düşünün ki Hacettepe'de günde üç yüz tane akciğer grafisi çekiliyor. Bu kaç tane radyoloğun bunu raporlama yapması lazım ama B T'ler, M R'lar arasında akciğer grafileri sadece klinisyenlerin değerlendirmesine kalıyor. Bir göğüs hekimi bunu iyi değerlendirebilir ama bir üroloji preop bir akciğer grafisi istediğinde ona bir bakıp değerlendiremeyebilir. Siz de bütün hastanedeki filmleri göğüs hastalıkları uzmanı olarak göremezsiniz. Dolayısıyla bu sistem bize diyor ki bugün hastanede çekilen üç yüz akciğer grafisinden yirmi tanesinde nodül var. Biz o nodül var dediklerine bakıyoruz. Gerçekten önemli mi? Bu bir erken akciğer kanseri olabilir mi? Ondan sonra radyolog ve klinisyen, bazen o önce ben sonra değerlendiriyoruz. Her gün bir iki tane şüpheli olan vaka çıkıyor. Ve onlardan e, çağırarak Toraks B T çekiyoruz. Ama bunu bir çalışma kapsamında yapıyoruz bir yıldır. Bu çalışma bittiğinde de bunu bırakamayacak gibiyiz. Çünkü bir yıllık süre içinde sekiz tane erken akciğer kanseri yakaladık.
kırk yaş üstü her dört ila beş kişiden biri KOAH. Çok ciddi bir oran bu. E, ve her yıl dünyada üç ila dört milyon kişi e, KOAH'a bağlı sebeplerden dolayı hayatını kaybediyor.
Tabii bunun dışında e, pasif e, sigara içiciliği de çok önemli. Çünkü rutin pratiğimizde de karşılaşıyoruz. Hastalar, e, özellikle kadın hastalar hiç sigara içmedi yine de akciğer kanseri oldu diye gelen hastalarda mutlaka pasif maruziyeti vurgulamak önemli.